Yine sardın etrafımızı ateşinle, tek acı gerçek sensin şu alemde. Bir yanımız ölüm, bir yanımız ayrılık, tükendi umutlar çığlıklar içinde. Yandı yürekler kaç Mustafa için, kaldı çocuklar yine yetim. Bir veda bile edemeden sardın etrafımızı, yasa büründük Soma için. Gözyaşının rengini bugün öğrendik. Kömür karası süzülürken masum gözlerden, ağıtlar yükseldi her bir evden. Zamansız sardın etrafımızı ey ölüm, zamansız. Ayrıldı sevenler ömrünün baharında, 301 hayat yok oldu bir ihmal uğruna. Yoksulluk çöktü omuzlarına, yerin yedi kat altında. Can almak çok kolay, sual ağır Allah katında.